19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel liderliğinde Büyük Gençlik Yürüyüşü düzenlendi. Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Gençlik Kolları üyelerinin de katıldığı yürüyüşte Türkiye'nin 81 ilinden binlerce genç bir araya geldi. Coşkulu bir şekilde Anıtkabir'e yürüyen gençler Atatürk'ün mozolesine çelenk sundular.
Küçüklerimi korumak, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, büyüklerimi saymak, yurdumu, yurdumu, milletimi, milletimi, özümden çok sevmektir, özümden çok sevmektir. Ülküm, ülküm, yükselmek, yükselmek, ileri gitmektir, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, ey büyük Atatürk, açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim, and içerim. Varlığım, varlığım, Türk varlığına, Türk varlığına, armağan olsun, armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.